Hepiniz merak ediyor olabilirsiniz. Duygularımı yönetebilir miyim? İnsanız ve duygusal bir yapıya sahibiz. Maalesef bu duygularımızın hepsi olumlu duygular değil. Olumlu duyguları kabul ediyor ve onları hayatımızda çok sık yaşamak istiyor olabiliriz. Ama ne yazık ki yaşadığımız dünya çok fazla olumsuz duygularla bizi iç içe bırakıyor. Ve bu olumsuz duygularla mücadele etmesini başaramadığımızda onların altında eziliyor ve hayatı yaşanmaz bir hale getiriyoruz. İşte bu olumsuz duygularla biz kendi başımıza mücadele edebilir miyiz? Biz bu duygularla mücadele edebilmek için illaki dışımızdaki birilerinden destek almak zorunda mıyız? Tabii ki çok uç düzeyde yaşanmış olan travmaların eşliğinde gelen duygular için mutlaka profesyonel destek gerekli olmakla beraber, gündelik hayatta yaşanan birçok duygunun kendimiz tarafından kontrol edilebileceğini bilmek bizi rahatlatır. Bunun için kullanabileceğiniz en güçlü teknik E F T tekniğidir. Bizler Durabay Akademi olarak E F T tekniğini kuantum alanla birleştirerek size Meta E F T gibi güçlü bir teknik sunmayı başardık. Siz de Meta E F T'yi kolayca öğrenebilirsiniz.